dileme noktasında cennetin birinci katına ulaşması söz konusudur. Kim Allah'a ulaşmayı dilerse onun gireceği yer, Allah'a ulaşamadan ölse de onun gireceği yer mutlaka cennettir. Yaşarsa ne olur? Yaşarsa mutlaka hacet namazını kılmak gelecektir içinden. Allah'tan mürşidini soracaktır. Allah ona mürşidini gösterecektir. Ve kişi gidip mutlaka ona tabi olacaktır. Önemli mi? Son derece önemli bir konu. Çünkü hiç kimsenin ruhu mürşidine ulaşmadan vücudu terk etmez. Tabiyet, ruhun vücudu terk etmesiyle noktalanır. Ve bundan sonra kişinin yapacağı şey, ruhunu 7 tane gök katından aşırıp nefsinin emmare, levvame, mülhime, mutmainne, radiye, mardiye ve tezkiye kademelerini gerçekleştirmesini temin etmektir.